اما هلا هيك تعودت انت على المسدس، ماسك ولا المسدس عمهل مهلك. Bir idealler var insanların, bir kendi özgüvenleri geldi. Özgürlüklerini istiyorlar, haklarını istiyorlar. Sonuna kadar da bu yolda mücadele edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu kutsal mücadele sonuçta, cihat. Gıdamız acı. Acıyla besleniyoruz. Buna ihtiyacımız var.
Türkmen diye kabul etmediler bizi. Sen Arap ol, ondan geri sana her şey yaparız.
Sen okuyacaksın, Türkmensin, Müslümansın. Okudun, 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 okudun. Son okuyucun bitti mesela, iş çıkar sana çalışmak. Onu vermezlerdi sana.
Yasak değil içki. Ama namaz yasak. Bilirlerse seni oruç tutuyorsun, tam sıkıştırırlar seni. İşte orucunu kestirene kadar sana.
Sen dedi, beni tanıyor musun? Hayır efendim dedim. Ben dedi Türkmenlerin Azrail'iyim.
Olaylar Suriye'de ortaokula giden çocuklardan başladı.
مقابل هالشيء هذا كله جبروته
Duvara yazmışlar.
وأسلحته ونظامه.
Beşşar bırak git.
فمن عنا الله يتقبلون 26 şehit فقط.
Başladık çıkmaya. Biz hayatımızı yaşamak istiyoruz. Biz hürriyet istiyoruz.
Bazı Kur'an'ı tutup elinde, bazı hürriyet istiyor. Arvatlar çıktılar, heriflerini istiyorlar. Cezaevinden istediler kendileri.
Allahu Ekber demeye başladı. Camiye gittik. Camide sıkıştırdılar bizi.
Beşar'ın adamları dediler aleme geri gidin. Hürriye yoktu burada.
Suriye'deki herkes dediler inşallah düzeltir, yapar.
Dediler kenara biz namaz kılacağız. İki rekat ondan geri gideriz. Kendiler namaza doldurar. Allahu Ekber dediler. Geldiler şebbihalar. Silahlar.
Adam televizyona çıkıp savaşsa savaşa hazırım dedi. Bastıracağız dedi. Burada millet iyicene koptu.
Biz kaçtık bombaların altında. Kardeşim kaçırdı bizi bunun kimi arabada. Az kaldı biz hep ölüyorduk. Bombaladı bizi.
Dağa çıktık böyle. İnsanlar kaçıyor.
Kaçan geliyor, nereye geliyor? Türkiye'ye geliyor, belli çadırlarda.
Dört tane kızı memlekette bırakığım. Her vakit kendilerine meşgul aklımız.
Türkiye'den Allah razı olsun Türkiye'den. Bir gün, iki gün, üç gün, bir yıl, 2 yıl yedirsen, içirsen sonra oradan kalacaksın, vatanı satacaksın. Toprağın burada, vatanın burada, babam, annem burada, hepsi burada. Geri geldim buraya, toprağımı bırakmadım.
Hapisten çıktım. Bes ailemi gittim evde gördüm. Gece saat 12'de köye kaçtım. Buraya dağa kaçtım.
Esed'in dönemindeki askerlikte yaptım. Oradan kaçtım geldim, firar ettim.
Dağa başladık, 8 kişi, 9 kişiydik. Türkmen dandı. Yavaş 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 milletimiz çoğaldı.
Bütün mücadele 3 tane av tüfeğiyle başladıydı.
Haber gelir bize, şebbiha geliyor burada. Buradan kaçarık o dağa giderik. O dağdan o dağa, o köyden o köye böyle kaçardık.
Başladılar askerleri gitmeye, milleti öldürüyorlar. Ben bıraktım geldim. Ben Müslüman kardeşime vuramam. Silahımı çekemem Müslüman kardeşime.
Çok zorluk geçtik. Ekmekler kuru ekmek yerdik. Yerden toplayarak yerdik.
Yeni bir şey başladı bize. Dedik halas bu nasibimiz böyle yani Allah istedi bizi bu işe. Bırakmak inşallah da.
Geldik silah meselesine. Namazımızı belledik. Dinimizi belledik. Kitabımızı okuduk.
Şimdi benim hayata bağlandığım tek bir şey var. Kurban olduğum Allah herkese de nasip eylesin. 8 sene evlilik hayatımda Allah nasip etmedi bana çocuk. Buraya geldim, mücadeleye başladım. Şu an 10 aylık bir kızım var.